Herkese selam. BS Bozkurtlar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine
Evet.
Tycoon oyunuyla karşınızdayım arkadaşlar.
Oynuyoruz.
Ev Tycoon'u sanırım.
Ev tacı.
Tycoon'u adı.
Tamam, ben anlamadım. Tamam,
Adem yanımda bugün.
ben anlamadım zannettim yanında ya.
Bugün Tycoon oynuyoruz.
Benim kafam biraz birleşmişti.
Ev Tycoon'u. Oo, bu ne?
Ne? Bu tabii ki de balta, kazma.
Balta. Kazma. Bakalım hemen. Şunlara bakalım. Diğerlerine bakalım.
Şu arabaya baksana.
Tamam, hemen bakıyorum.
Nasıl?
Aa, bu adam zengin sanırım.
Nasıl? Adam zengin olsa.
Oha.
Bas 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 bas.
Aa, çal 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 çal.
Çal arabayı, çal çal.
Aa, bizim de varmış zaten. Niye çalıyoruz ki?
Ama bizim iki tane olmasını istiyoruz.
Oha, araban gidiyor ki. Hemen şöyle.
Sen bakını vurmuştun ya Roblox'un.
Hemen şöyle gidelim. Bu arada kıyafetlerim güzel mi olmuş, kötü mü olmuş?
Kırmızı bili.
Onları yorumlara yazar mısınız? Ve like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
10.000 like gelsin.
Bu video 10.000 like gelirse seviniriz.
Hadi, hadi arabanı binsene.
Tamam. Aa, benim arabam kötü görünüyor. Bir dakika. Aa, o adam da daha yeni başlamış sanırım.
Ben arabayı ben seviyor muyum?
Tamam.
Araba.
Bir saniye.
Çünkü arabayı ben hiç sevmiyorum.
Bana yakışmış bence ya. Böyle kıyafet.
Bence yakışmış.
Bir de ponçik ponçik yürüyorum ya. Şöyle hemen arkadaşlar gidelim.
Aa, burada başka araba var.
Bu adam araba iyiymiş, bir dakika.
Bence çal.
Niye yavaş gidiyorum? Eve bak.
Bir bak bir.
Bu ne be? Oha ev. Lan lan öldürme. Oha, korna bile var. Şöyle hemen arabamıza binelim. Evet şöyle.
Ben o senin araban değil.
Aa, o da çaldı. Oğlum
Baba ne?
bu adamdan herkes araba çalıyor.
Oğlum arabayı ne yaptı? Araba yandı.
Bu benim arabam değil zaten. Hemen şöyle gidelim.
Araba yandı.
Paramızı alalım. Şöyle.
Biz bir şey yapmadık, araba yandı.
Evet, biz de hiçbir şey yapmadık.
Kim lan o? Kim? Dur lan bekle.
Oğlum niye buradan ayıcık geliyor? Furkan buradan ayıcık geliyor.
Ne acı. Aa bak bunlar robot sanıyor.
Evet. Furkan oraya gitsene, bak ayıcık geliyor. Bak.
Hani nereye acı?
Oraya.
Buraya.
Bak.
Bir dakika.
Her şeyi yapabiliyorum.
Bir dakika.
Her şeyi ben söylüyorum var ya. Ne zaman söylediysem.
Şöyle. Aa. Bir dakika, bir dakika. Beni de al, beni de al, beni de al. Şöyle. Benim araba şu an ne oldu?
Hadi ben söylüyorum.
Benim araba şu an.
Tekerleki bozuldu. Nasıl bozulduysa.
En iyisi benim araba. Oha bu ne lan? Bu araba da iyiymiş. Tank oldu lan. Bildiğin Oha, arabanın şekline bakın arkadaşlar.
Tamam.
Bir dakika.
Tamam.
Oha, şehir dışına çıkıyor.
Şöyle düşünün.
Lan oğlum.
Buradan ayı.
Ne oldu az önce? Hadi arkadaşlar. İlk bir evimize gidelim. Şöyle. Aa, polis. Aa, burada kahve şey 4 Robux.
Şunu. Dur.
4 Robux fazla değil ama bizim Robux. Hadi evimiz neredeydi? Oğlum, aa 100 paraya 7 Robux veriyorlarmış.
9 olur.
Hemen şuradan arabamızı alalım.
Al, al, al.
Hayır.
Niye?
Bizim paramız yok. Evet. Evimden çıkıyorum arkadaşlar.
Bak ya bu ne?
Şu an evimden çıkıyorum. Arabamı da aldım. Çok zenginim. Gerçekte olan.
Allah Allah şey.
Hemen şöyle. Evet arkadaşlar, geri döndük. Evimi sonuçta buldum. Kaybetmiştim evimi.
Evet bu.
Evimi çaldılar mı diye düşündüm. Hemen ne atıyoruz biz bu arada? Yengeç mi lan? Ha, oyuncak atıyor. Lan ne alaka? Aa, bu Robux'laymış. Şimdi şöyle hemen koyalım. Oha, Mega Dropper 10.000 sanırım.
Bim.
Aa, bizim de arabalarımız olmuş. Hemen şunları koyalım. Aa!
Hamburger.
Bu ne?
Ver lan paramı. Gelen para için. Poşet aldık. Markete gidiyoruz. Hemen şöyle 700 TL. Şunu da. Bunu aldığımda ışıklar yok mu burada?
Aa, ücretsiz.
Ha. Harbiden ücretsizmiş. Oha. Karbet. Böyle bir dakika. Şöyle hemen gidelim.
Evet arkadaşlar, geri döndük.
Evet arkadaşlar, geri döndük yine. Şu arabayı alıyorum. Ve parkura gidiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Parkuru verince para kazanıyoruz sanırım.
Evet.
Ama evimizi de kaybetmek istemiyoruz. Onlar çok fazla uzaklaş.
Bu tekeli patlatmışlar.
Oha, bir sürü ev var burada.
Adamlar zengin. Nasıl zengin oluyorlarsa.
Şöyle giremiyorum ki. Şöyle araba çok yavaş. Baksanıza kaç basıyor bu? 20, 31 basıyor lan. Ben bir dakika şöyle. Burası benim evim mi acaba? Hayır, burası benim evim değil. Abi yine evimi, bir dakika. Oha, araba gitti. Aa, şurada. Şöyle hemen arkadaşlar gidelim. Baksana hep şeyleri patlatmış. Şunları evime götürün de tamir edelim lan.
O nasıl tahmin edeceksin?
Götür götür, topla topla topla. Aa.
Ha, bu. Kastı bu.
Checkpoint sanırım bu.
Kastı bu.
Hemen şöyle. Oha, gerçekçi. Değil mi Adem?
Çık.
Hoppa hoppa hoppa. Bunun sonunda oha çok uzun ama bu. Aa, hayır. Ha.
Hayır.
Şöyle gidelim. Oğlum bunlar bebek oyuncağı lan.
Bunlar bebek önce. Ben bir kere de ben deneyim mi?
Hayır.
Bebek.
Bir dakika.
Ben sana bakayım.
Ha! Yeter artık. Parkur prosuna böyle saygısızlıklar olur mu? Aa, bu ne? Ha. Bakın arkadaşlar. Bunda daha iyiyim. Ne demiştim? Şöyle şuradan ve
Maviden.
Bu nasıl bir şey? Az önce ben maviden gittim. Aa, bunlar ne? Benzin mi?
Telefon.
Hayır, benzin bidonu bunlar.
Bindim dumur.
Havada durdu. Aa, sinirlendirdi ve hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Saat.
Saat.
Biz eve gidiyoruz.
Sen gitme, gitme, gitme. Ben yapardım.
Bu nedir arkadaşım ya?
Ben yapardım.
Nasıl yaparım?
Ben sana göstereyim, git git.
Zor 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 zor. Aa, adam araba sürüyor bak.
Furkan yapabilirsin. Hadi.
Yapamam yapamam.
Yapabilirsin. Yapabilirsin. Bana bak.
Arkadaşlar geri döndür. O parkuru yapamadık biz.
Nasıl yapamadıysan.
Siz yaptıysanız yorumlara yazarsınız. Ben yapamadım. Şöyle her şeyi koyalım. Paramız birikmiş zaten. Oo, süpermarket. Param. Aa, şey kapısını bile yaptık bak. Merhaba, ben bir tane domates istiyorum.
Ne yapman lazım?
Domates olsa veririz.
Balta.
Evet, yine para birikti. Hemen alıyoruz şunları.
Furkan nereye gitti?
Hemen şunları. Drop koyalım ya.
Yapıyor.
Drop iyi. Hemen şöyle gidelim. Bu çok para. Yukarı yapabiliyoruz mu? Lan Robux oluyor. Hayır. Evet. Ha, bilmiyorum. Hemen şunları. Süper dropper.
Furkan oğlum bu.
Evet. Robux oluyormuş bunlar.
Hemen git.
Sonra son dışarısı kaldı. Müşterilere iyi davran. Tamam. Bir dakika. Hemen şöyle. Aa.
İki tane oldu.
Siz ikisiniz galiba. Evet, onun adı Mahmut. Benim adım Mehmet.
Babamızın adı gibi.
Ben bunları niye çalışan aldım ki?
Almasaydın keşke onu koy.
Hemen şöyle.
Abur cubur reyonu burası. Evet. Aa, şunu alamıyoruz. Hemen şöyle gidelim.
Bu ne dedi?
Evet, paramızın birikmesini bekledik arkadaşlar biraz.
Evet.
Hemen şöyle.
Evet arkadaşlar bekledik.
Hemen şöyle gidelim.
Git.
Şunlara da led verelim. Evet. Aa. Bunlar 300'ler sanırım. Window yani şey.
Üç tane. Üç tane kıladım.
Oğlum beleşe veriyoruz lan kendim adamları. Hemen
Kesin adamın kalp kapısını. Ne güzel, çok güzeldi.
şöyle gidelim hemen.
Sen artık arabayı git.
Evet, şunları yine şey yaptık. Paramızın biriktirmesini bekledik arkadaşlar. Şöyle 3 tane çalışanımız var şu an. Güzel.
Ne zaman ki?
Şu an güzel. Herkes dışarıda araba sürerken biz çalışıyoruz. Aa. Şunları. Niye uzak? Her şey uzak. Yine paramız bitti ya. Aa, o ne lan? O yukarıda mı duruyor lan? Hemen tabii ki de yine paramızı alıp evet, aldık. Buranın üst katı, he. Üst katını yapıp hemen üst katı yok sanırım buranın. O yüzden üst kat, kaç yer üst kat dedim ya ben. Hemen şöyle gidelim. Sanırım dışta daha bir şey yok. 45 bini şuraya verelim. Aa, dışı tamamladık. Hemen şöyle 25 bin şuraya vererek vermeyerek.
Niye?
Acaba süpermarketlerde mi böyle oluştu? Bence böyle oluşmadı ama.
Ben hiç böyle olmadım.
Çünkü gerçekte böyle bir şey yok. Hemen şöyle gidelim.
Evet. Bizim bölümü evimiz yok.
5000 TL istiyor ve evet arkadaşlar, şöyle geldik.
Acım aldım.
Bizim marketten alabilirdin. O şöyle koyduk.
Aldım zaten.
50.000 istiyor burası. Aa, burada bir şey thank you diyor.
50. Thank you.
Hemen şöyle. Burası da 5000 istiyor.
Burası 5000. Her şey 5000.
Hemen şöyle paramıza bakalım. 2000 çok güzel ya. Paramız çok güzel şu an. Evet arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar hemen şöyle 40 binimiz olmuş. Hemen şöyle. Oğlum ben bugün niye takılıyorum? Arkadaşlar şöyle batarya diye bir şey açıldı. 50 bine staff'ı online. 50 bin istiyor yine. Yine paramız bitti. Arkadaşlar bu videoyu da burada sonlandıralım. Çünkü oyun çok paralar istiyor. Kendinize iyi bakın. Bu videonun da sonuna geldi. Görüşürüz. Kendinize.